ICTMEDIATV'den herkese günaydın. Ben Zeliha Sude Sönmez. Sabah gündemiyle sizlerleyiz. Ekrem İmamoğlu yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklandı ve Marmara Cezaevi'ne gönderildi. Terör soruşturmasındaysa serbest bırakıldı. İçişleri Bakanlığı İstanbul'da Beylikdüzü ve Şişli Belediye Başkanlarını da görevden alırken Şişli'ye kayyum atandı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç sürecin siyasi olarak değerlendirilmesinin yanlış olduğunu belirtti. İmamoğlu sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada kararın siyasi olduğunu ve demokrasi mücadelesine devam edeceklerini söyledi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, hukuki ve toplumsal itirazların yapılacağını belirtirken Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve diğer siyasi liderler de karara tepki gösterdi. DEM Parti ve muhalefet partileri İmamoğlu'nun tutuklanmasını demokrasiye zarar veren bir hamle olarak değerlendirdi ve mücadele çağrısında bulundu. Soruşturma kapsamında İmamoğlu ile birlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi bürokratları ve iş insanları da tutuklandı. İstanbul'da protestolar düzenlenirken siyasi ortam giderek geriliyor. Çin Beyin Araştırmaları Enstitüsü'nden Çinli bilim insanları tarafından geliştirilen bir beyin-makine arayüzü konuşma yetisini yitiren bir hastanın yeniden dil aracılığıyla iletişim kurabilmesini sağladı. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızıl Elma, test takviminde yer alan AB kalkışlı manevra sistem tanımlama testini başarıyla geçti. Apiterapi Merkezi'nde incelemeler yapan Kacır, Muğla Ticaret Borsası'nda düzenlenen Güney Ege Kalkınma Ajansı projeleri toplu açılış törenine katıldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır törende yaptığı konuşmada artık kendi SİHA'larını, eğitim uçaklarını, helikopterlerini, deniz platformlarını, kara araçlarını, uydularını geliştirebilen ve üretebilen bir ülke olduklarını belirtti. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın Bilim Türkiye projesi matematikten uzay ve havacılığa kadar birçok konudaki etkinliklerle 3.850.000 öğrenciyi bilim ve teknolojiyle tanıştırdı. Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Kemankeş 1 yapay zeka tabanlı mini seyir füzesi azami uçuş ve dalış testini başarıyla tamamladı. Elon Musk'ın yapay zeka platformu Grok, Türkiye'de erişim engeli hakkında Elon Musk samimi değil yorumu yaptı. <clears throat> Grok, X'i hükümetlerin baskısına giderek daha fazla boyun eğen bir platform olarak niteliyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabine toplantısına başkanlık edecek. Beştepe Millet Sergi Salonu'nda eğitim ailesiyle iftar programına katılacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, meclis personeliyle iftarda bir araya gelecek. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul'da partisinin Merkez Yönetim Kurulu toplantısına katılacak. İyi Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, Çanakkale'de Lapseki Çarşı Meydanı'nda partisinin düzenleyeceği iftar programına iştirak edecek. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Fatma Betül Sayan Kaya, Kahramanmaraş'ta Ticaret ve Sanayi Odası'nın iftarı, gençlik buluşması ve basınla sahur programına katılacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Mart ayına ilişkin finansal hizmetler istatistikleri ve finansal hizmetler güven endeksini açıklayacak. Türkiye İstatistik Kurumu 2018-2022 dönemine ilişkin il seviyesinde beşeri kalkınma endeksi verilerini duyuracak. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Tekirdağ'da valilik ziyaretinin ardından Namık Kemal Üniversitesi Konferans Salonu'nda İslam'ın Rehberliğinde Bilgiden Bilince Konferans Gençlik Buluşması'na, İstasyon Camisi, Hacı Halis Türüt Camisi, Hacı Aras Camisi ile Kapaklı İlçe Müftülüğü Hizmet Binası ve Hafızlık Yatılı Kur'an Kursu açılışlarına katılacak. ICT Medya TV'den sabah gündemiyle sizlerleydik. Gün özetiyle görüşene dek hoşçakalın.